Yarın için hazır mısın?
Kardeşimi görmeye geldim. Göstermediler.
Önce dediklerimizi yapacaksın. Kardeşini ondan sonra görürsün. Bunu kullanacaksın.
Türklere kötülük etmek istiyorsunuz. Şehri karıştıracaksınız. Yapmayacağım. Kardeşimi verin bana. Gideceğim buradan, kimseye de bir şey demeyeceğim.
Bak bunlar biletleriniz. Paris'teki sanatoryumda yeriniz ayrılmış. Bunu reddetmek için aptal olman lazım. Tek yapacağın şey adamı vurmak. Sonra seni tutuklayacağız ve şehirden çıkaracağız. Ondan sonra göndereceğiz. Kardeşim burada kalırsa ölür. Burada doğru düzgün bir hekim bile yok.
Kimi öldüreceğim?
Papaz Efendi.
Efnan yapma çocuğum. Yalaş bulaş oldu ellerin. Göster bakayım. Ay kara kara. Hadi gel yıkayalım.
Yok, hayatta olmaz. Aziz'le birlikte yıkayacağım ben onu.
Aziz'le mi yıkayacağım? Ay Aziz beklenir mi çocuğum? Hadi gel yıkayalım.
Yok, olmaz. Bekleyeceğim.
Bak sen şuna. Aziz geldi.
Aziz.
Hoş geldin Aziz.
Bak kınalarıma.
Aziz, uzun zamandır böyle yüzümüz gülmemişti yavrum.
Maşallah.
Yarın düğünümüz var. Mutlu musun?
Ben mutluyum tabii. Yani benim hayatımın en güzel günü.
Bak kızlar ne yaptı elime. Aslında aslında yaptılar.
Niye sol elini?
Ya kalbim solda ya. Sen de oradasın ondan. E, yıkayalım mı?
Hadi gel.
Azime. Azime su getir hadi. Koy oraya koy ortaya.
Azime. Azime nasılsın? Bugün çok yormasaydın kendini.
Yok beyim, yorulmadım.
Bir ele kına ancak bu kadar çok yakışır.
Aziz. Sana bir sürprizimiz daha var. Bakalım beğenecek misin? Efnan hadi götür.
Ne?
Götür hadi götür.
Ne sürprizi bu? Buraya ne oldu böyle? Bunlar da nereden çıktı?
Nigar hala bizim için çeyiz sandığını açmış. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Esat mı diyor?
Esat.
Ben de korktuydum odama ne yaptınız dersin diye, kızarsın diye.
Burası benim odam değil. Burası bizim odamız.
Aziz, Nigar hala çok kızacak.
Niye?
E işte yatağa oturduk diye.
Düzeltiriz.
He, yok ondan değil.
Nasıl?
Anla işte.
Bu yatağın ne özelliği var ki?
Aziz dedirtme bana. Anladın değil mi? Oyun oynuyorum benimle sen.
Sen olmasan ben ne yaparım?
Ne olacak ki bana? Hem senin yanında bana hiçbir şey çirkin olmaz ki.
Sevmek böyle bir şeymiş. Hatice Ana, o senin kaderin demişti. Doğru demiş. Sen benim kaderimsin.
Sen de benim kaderimsin. Yüreğimin her bir köşesini dolduruyor. Öyle istiyorum ki yüreğim genişlesin, seni daha fazla sevebileyim.
Son bir gece daha. Bir gece daha bekleyeceğim. Sonra seni telli duvaklı evinden gelin olarak alacağım.
İyi de benim buradan başka evim yok ki.
Nerenin evi var ya?
Hakikaten oradan mı alacağım beni?
Oradan alacağım.
He, davul zurna da olacak.
Olacak tabii. Gelin anayı da kuracağım sana.
Ben bu gece heyecandan uyuyamam ki. Gözüme uyku girmez benim.
Rüzgara bindireceğim seni. İlk günkü gibi.